Şimdi bir şekil verilmiş arkadaşlar. Bize diyor ki ABC açısı 120 derece burada. 120 derece vermiş ve bu BC zemine paralelmiş. ED de zemine paralelmiş bu arada. Daha sonra masa A noktası etrafında saat yönünün tersinde 20 derece döndürülüyor. Saat yönünün tersi böyle pozitif yön. C noktası zemine paralel ED rafına değiyormuş. Şimdi bir kere sabit olarak B ve C'ye dokunmuyoruz. Bu A etrafında döndürüyoruz. Diğerlerinin arasındaki açı değişmiyor. O zaman ikinci görüntüde ben şuna dikkat ederim. Şöyle büyüteyim bakın. Burası o zaman yine 120 derece değil mi? İkinci döndürdüğümde. Şimdi ilk görüntüdeki halinde şöyle temsili olarak çizelim. Normalde burası 120 dereceydi. Şurası arkadaşlar paralel. Yine burası paralel. Şu raf da yine zemine paralel, tamam mı? Şimdi burada bizim ne işimize yarayacak peki? Ne kadar döndürecek demişti? 20 derece. O zaman ben klasik doğrudaki açı sivriden paralel çekmeyi yaparım. B'den bir paraleli çekerim. Şimdi yöndeş açıdan dolayı şu açımız da yine 120 derece olur. Zaten bunu kendi vermişti 20 derece döndürüyor diye. O zaman 2 iç bir dış 20, 120 daha 140. Burasının tamamı ne olacak arkadaşlar? 140. Yani 120 dereceden dolayı buraya 20 derece kalacak. Basit bir üçgende açı bilgisi. İki tane iç açının toplamı üçüncü dış açıya eşit. Doğal olarak burada bakın B açısına 20 derece kaldı. Z'den dolayı alfaya da yine 20 derece kaldı. Böylece bu sorunun cevabı C geldi. Bir tel parçası verilmiş. ABC noktaları sabit duracak ve C noktası etrafında saat yönünde döndüreceğiz. Nereyi? Şurayı arkadaşlar. Madem ABC'ye dokunmak yok, o zaman bu fosforladığım kısım şöyle saat yönünde dönecek. Daha sonra DD üssü, EE üssü, FF üssüne dönüşüyor. Bakın hakikaten dönen noktalarımız D, E ve F noktaları. Sonra 85 derece, 75, 55 ve 50'yi vermiş. Son durumdaki bize hangi açıyı soruyor? Alfayı sorduğu şey döndürme açısını soruyor. Bakalım o zaman ne söyleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar madem böyle bir tel gibi düşüneceğiz. Zaten telmiş. Madem döndüreceğiz o zaman şöyle döndürelim. Döndürürken tabii açılar değişmiyor. O zaman yine burası böyle 75 derece. Sonra yine paralel olmuş EF bakın. Şöyle bir F noktası, yeni F üssü. Burası E üssü. Bunların arasındaki açı neydi? 55 derece.
Şimdi ne oldu bakın? D üssü, E üssü ve F üssü. Böyle bir durumda oldu. Peki ne yapacağız bundan sonra? Artık klasik doğruda açı bilgilerimiz. Son görüntüsünü de şöyle çizeyim doğrunun. Son görüntü arkadaşlar bu yeşil olan. Ne yaparım o zaman ben? Şöyle klasik sivri noktalardan paralel çekiyoruz ya. Tam da işte şu bize M kuralını getirdi, gördünüz mü? Dolayısıyla 55, burada 75 var. Ben o zaman şuraya, şu kısma kaç derece diyeceğim? 75 olması için M kuralından dolayı 20 derece kaldı. Bunu niye yaptım? Dediğim gibi soruda, hatta şunu size bir durdurup ben sileyim. Bakın gördüğünüz gibi o döndürdük ve nereye elde ettik? Şimdi burayı elde ettik. O zaman klasik ben şöyle bir şey görsem bunu çekmem mi M kuralına benzetmek için? En çok kullandığımız kurallar neler çünkü? Z, C ve M kuralları. Dolayısıyla onu yaptık şimdi. 20 dereceyi gördük. Bir de şurada bakın lütfen. Şöyle bir M kuralı var. Onu renkle göstereyim. Bakın böyle bir M kuralı var. O zaman 50 olması için ne kalacak? Burasının tamamı 50 olması için şuraya 30 derece kaldı. Şimdi eski halini bir getirelim. Normalde kaç dereceydi bu? 85 derece değil mi? 30, 20 daha 50, şuraya 35 kaldı. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Başlangıçta CD buradaydı. İkinci durumda nereye geldi? CD üssü oldu. Yani şu açımız bakın 20 derece, 35 derece daha 55 derece dönmüş oldu. E şıkkı oldu. Paralel iki doğru verilmiş. Y, X ve açıortaylar var. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi Y 180'den küçük, yani tamamladığın zaman burası da böyle bir dar açıdır diyor. İlk öncüle bakalım. X ve Y biliniyorsa DEC. DEC neresi ya? DEC. Ha, burası ve DCE. Burası bilinebilir demiş. Bakalım o zaman. Şimdi normalde buraya ben AA dersem, buraya da BB dersem, A artı B artı X 180 derece. Bu yüzden A artı B 180 eksi X derece. Sonra bir yorum daha yapalım şimdi. Şu zikzak kuralından dolayı o zaman bir yorum daha hallederiz değil mi? Bakın burada B ile A'nın toplamı, zikzak kuralını hatırladınız mı? Sağ tarafa gidenlerin toplamı sol tarafa gidenlerin toplamına eşitti. O zaman 180 eksi Y ve X demek ki 180 eksi Y artı X oldu. B artı A. O zaman ben B ve A gördüğüm yere hemen 180 eksi X yazarsam 180 eksi Y artı X 180'ler gider. Buradan da Y eşittir 2x olur. Güzel. Şimdi Y eşittir 2x aslında bir yandan bakınca ikinci öncülü hallettik. Daha açıların ne olduğunu bile bilmeden Y 2x'e eşit geldi. Sonra ne söyleyeceğiz peki?
Normalde arkadaşlar A artı B 180 eksi x'ti ya. Ben o zaman burada artık şunu söyleyebilirim. X artı y'yi biliyorsam, örnek x artı y atıyorum 150 dedik, tamam, uydurarak söylüyorum, önemli değil. Zaten y de 2x olduğu için 3x eşittir 150. Bak x'i bilirim. X'i bilince yerine yazarım, a artı b'yi de bilirim, gördünüz mü? Dolayısıyla arkadaşlar bunların toplamını da bilmiş olacağım. Uyduruk sayı verdim bakın. X artı y 150. Y eşittir 2x olduğu için tek bilinmeyene düştü. X'i buldum. X'i yerine yazdım. A artı b de 180 eksi x oldu. Bunu siliyorum. Temsili bir şey bulmuş olduk. C açısının ölçüsü bilinirse C açısı 2A. Onunla ilgili bir şey yapamadık. Bakın şu yaptığımız şeylerde X ve Y arasında bağlantı bulduk. İkisini bilirsek eğer A ve B'nin toplamını bulabileceğimizi gördük. Ama şu denklemlerden yararlanarak sadece C açısıyla ilgili Y'ye bağlı bir şey bulamadık. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 C şıkkı oldu. Pano üzerine asılmış dikdörtgen biçimindeki fotoğraf çerçevelerinin birer köşeleri çakışacak biçimde yerleştirilmiş. Birinci ve beşinci çerçevenin kenarları paralelmiş arkadaşlar. Buna göre çerçeveler arasındaki açı verilmiş 21, 82, 146, x kaç derecedir diyor. Şimdi tamamen neyle yapacağız arkadaşlar bunu? Doğruda açı bilgimizle. Güzel yeni nesil bir model yapılmış. Şimdi bir kontrol edelim ne yapabiliriz. Bir kere dikdörtgen olduğu için 90 derece. Şöyle devam ettiririm ben. Tamamen böyle M, Z, işte C olursa bunları kullanmaya çalışacağım, tamam mı? O yüzden böyle uzatıyorum. Bildiklerime benzetmem lazım. Yeni nesil model sorularda arkadaşlar böyle süper ötesi yeni yorumlar yapmıyoruz. Bildiklerimize uyarlıyoruz görülen soruları. Burası 90. O zaman buraya ne kaldı? 56 derece kaldı. Burası 90. Bak şimdi M kuralı yapacağım. Gördünüz mü? Şöyle. Buradan çekeceğim. Burası 90 olduğuna göre 56 ile neyi toplarsam 90 olur? 34. Demek ki şu açımız 34. 82'den 34 çıkınca şuraya rengi değiştireyim. Şuraya ne kaldı 82'den 34 çıkarınca? 48 kaldı. Devam ediyorum. Şimdi burada da bir Z'yi kullanayım. Şöyle büyüteyim hem görün. Bakın şimdi ya da şöyle. Yok kullanayım, tamam, problem yok. Şöyle yaparsam bu sefer. Burada da Z'den dolayı bakın ne olacak? Şu açımız demin ne bulmuştuk? 48. Bu da 48 oldu bakın. Z kuralından dolayı. Şurada şöyle bir Z. Buraya ne kaldı? 42 derece. Şimdi ne yapabiliriz bundan sonra? Ben şunu yaparım. Çekerim buradan paraleli. Bakın önemli bir şey söyleyeceğim size. İki doğru diyelim böyle birbirine paralel. Sonra şu doğrularda birbirine paralel olsun. D1, D2'ye paralel olsun. D3 de D4'e paralel olsun. Alakasız gibi görünen bu paralellerin arasındaki açılar eşittir. Neden? Çünkü biz bunu alıp... Aa, niye öyle oldu?
Maalesef taşıyamıyormuşum. Neyse, şu mavileri birleştirirsem bakın şöyle iki doğruyu birleştirdiğim zaman Z kuralı geliyor. O yüzden iki doğru birbirine paralel mi? Diğer iki doğru birbirine paralel mi? Net aralarındaki açı aynı. Göstereyim bakın şimdi sadece bunlara odaklanmak için. Bu yeşil doğruyla bu yeşil doğru kendim paralel çizdim. Dikdörtgenden dolayı şu kırmızı doğruyla bu kırmızı doğru birbirine eşit. O zaman burayı demin ne bulmuştum hatırlayın? 48 derece bulmuştum. O zaman yöndeş açıları aynı. Bu aralarındaki açılar aynı. Bu da 48 derece geldi. Şimdi ne işime yarayacak bu benim? Bakın burada artık 48 dereceyi buldum ya. Şimdi şöyle göstereyim. Bu açımız burada bir M kuralı geldi yine, gördünüz mü? Böylece 48, 21 daha 69. Burası zaten 90. X'e de 21 derece kaldı. Dolayısıyla bakın bu soruyu da böyle hallettik. Gözünüzü korkutmasın, şunu yapacağız. Şöyle nasıl olsa elinizde kitap var, şöyle büyüteyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu kısım şöyle göstereceğim bakın. Normal burası kırılıyor. Sonra şu kısım yine kırılan parçamız. Aslında o ne? Şöyle birleştiği zaman bakın aslında şöyle bir kısım orası. Şöyle görüyor musunuz? Sadece biz nereyi bilmiyoruz? Şu arada kalan bu parçayı, yani burayı bilmiyoruz bakın. Ve bu yüzden bunları sonuçta bakın 1, 2, aradaki kırmızı üçüncü parça. Şimdi burası 70 derece. Sonra burası 100 derece. Burası 110 derece. Ne yaparım? Normal zikzak kuralı 70 ile 100'ün toplamı 170. Neye eşittir? Sağ tarafa bakan, yani 70 artı şu açının tamamı. Oraya da x dersek böylece x ne oldu? 100 derece oldu değil mi? Şimdi soruda bana zaten şu 60'ı vermişti. 60 derece. Böylece tamamı 100 olması için buradaki açımıza ne kaldı arkadaşlar? 40 derece kaldı. 100 olduğu için burası 80 derece. 80 40 daha 120. Ne kaldı buraya da? 60 derece kaldı. O zaman şimdi buna göre bakarsak üçgenimizin bir açısı 60, bir açısı 40, bir açısı 80. O zaman üçüncü öncül olabilir. Bir köşemiz 60 olabilir, bir köşemiz 70 değil bakın. Dolayısıyla cevabımız 1-3 oldu. E şıkkı. Şekil 1'de 5 adet dikdörtgenden oluşan paravanın her bir dikdörtgen bağlantı yerinden katlanarak şekil 2'deki konuma gelmiştir. Katlama işleminde birinci parça sabit kalıp, bakın yeşil parça sabit gördüğünüz gibi. Diğerleri saat yönünün tersinde sırasıyla 80, 90, 120 ve x derece kadar döndürüldüğünde birinci parça ile beşinci parça paralel durumda olmaktadır. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar şöyle dikkatlice bakın. Normalde turuncu böyleydi değil mi?
Turuncuyu döndürmüşüz. Ne kadar? Saat yönünün tersinde 80 derece. O zaman işte bu açımız arkadaşlar 80 derece olacak, tamam mı? Şimdi dikkat edin. Normalde pembe parça. Şu kısmı özellikle mecburen renk avantajımız olmadığı için çok şöyle yapayım. Uğraşmayalım yani pembe renkle. Bakın şimdi normalde pembe ile turuncu doğrusaldı değil mi? Bu şekilde döndürdük pembeyi. Kaç derece? 90 derece. O zaman arkadaşlar şurası böyle 90 dereceymiş. Bakın döndü ve artık şu kısım oldu. Gördünüz mü? Orada 3 boyutlu gibi düşünmenize gerek yok. Doğrularla bile düşünseniz işinize yarardı. Ben o yüzden bazen sorularda 3 boyut ama 2 boyutu önemsiyorum. Bakın şimdi şöyle yapayım. Buraya A diyeyim, buraya B, buraya C, buraya D, buraya E diyeyim. Bazı arkadaşlarımız çünkü biraz görmeden zorlanabilir. A. Sonra bakın şu turuncuya B dedim, tamam mı? Turuncudaki şu doğruyu normal döndür işte. Bak döndürünce 80 derece döndürünce bu. Sonra dikkat et bak şimdi olaya. C yani pembe. Pembeyi de normal bu şekilde şurası B, burası C. Şimdi normal doğrusal devam ediyordu. Ne kadar döndüreceğim? 90 derece. Bak doğru düşün. Şu doğruyu aldım. Buraya döndürdüm. İşte mevzu bu. 90 derece gördünüz mü? Sonra geliyorum hangisine? D'ye. D'de ne? Sarı olan. Bak şimdi normalde şu doğrusaldı. Sarı olan böyle. Döndürdük. Kaç derece? 120 derece. Şöyle 120 derece döndü. Gördünüz mü? Böylece sarıyı da döndürmüş olduk. D dedik ona. E de en son ne kadar döndürülmüş? X kadar. E de normalde bakın E böyleydi. Şimdi artık böyle gel. Hatta o pardon paralel olmuş. A'ya göre. Şu şekilde E nereye geldi? Buraya. O zaman döndürdüğümüz açımız da ne olacak? Normalde böyleydi. İşte şu açı. Artık bunun x'in son konumu. Burada da göstereyim bakın. Burada bakın 80 derece. Sonra diğeri 90 derece dönmüştü. Burada sarı 120 derece dönmüştü. Ve en son şu beyaz da şuraya doğru dönmüştü x derece. Şimdi onu bilmiyoruz. Bakacağız. Bakalım nasıl bulacağız? Tabii ki doğruda açılardan yararlanarak. Şurada artık arkadaşlar doğruda açı yapacağım. Bunu böyle uzatıyorum. Buraya paralel olduğu için Z'den dolayı şu açımız da 80 olmaz mı? Bakın bu açımız. Böylece ne kaldı buraya? 100. 90 zaten burası. Sonra 120'den dolayı doğrusal burası 60 derece. Şuraya da Y diyelim. Y artı 60 artı 100 artı 90. Dörtgenin iç açılar toplamı 360 derece. 160, 90 daha 250. Y'ye ne kaldı? 110. Ama biz neyi bulacağız? Y'yi değil. Şu beyaz normalde doğrusal olarak böyleydi. Buraya doğru döndü. Saat yönünün tersi. Yani bunu 110 bulunca 70 derece oldu arkadaşlar. Bu şekilde bakın C geldi.
Bir tane D doğrusu var bakın, sabit bir doğrumuz. Bunu mavi, yeşil ve kırmızı doğrularla kesiyoruz. Şöyle çizelim o zaman. Bir D doğrusu 140 derece. Şöyle dar açısını da yapalım, 40 derece. Şöyle D1 40 derece arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat etmem lazım. Bir şey göstereceğim burada. Bu D2 kolay. Onunla ilgili problem yok. Çünkü direkt böyle böleceğiz bakın. Şöyle 30 derece olduğu için burası da 30 derece olacak. Peki D3 nereden geçecek? D3 bakın 70 derece ya. 40 dereceden daha büyük malum. 40 dereceden daha büyük olduğu için 40 buradaysa 70 bunun sağında kalması gerekiyor. O zaman şöyle 70 derecelik, tabii biraz böyle yapalım. 70 derecelik bir açı, daha büyük açı ki hani bunlar kesiştiği zaman şöyle yukarıda iki iç bir dıştan bakın bir şey elde edebilirim. Yoksa düşünsenize saçma bir şey yapayım bakın size. 70 dereceyi böyle yapsam, 40 dereceyi böyle yapsam saçma oldu bak, eksi 30 derece oldu. O yüzden çizdiğimiz yerde önemli. Buna göre o zaman burası D1, burası D3, bu D2. Şimdi renkleri de şöyle değiştireyim. D3, sonra D1 ve D2 nerede kesişti bakın. Yukarıda şöyle bir üçgen olarak kesiştiler. O zaman artık bunun tepe açısı hakikaten şu iki iç bir dıştan dolayı demin yazmıştım 30 derece geldi. Şimdi buradaki açı 30, 40 daha iki iç bir dıştan 70 derece. O zaman 30, 70, 100. Buraya da 80 kaldı. Demek ki iç açıları 30, 70, 80 olan yani D şıkkı olmuş oldu. Böyle güzel 7 tane soru çözdük arkadaşlar. İlk test, daha doğrusu ilk test demeyeyim de ÖSYM bakıştı değil mi bu? Evet, ÖSYM bakışın 7 sorusu, 7'si de hakikaten sağlam yorumlu. Bakalım diğerlerinde neler olacak. Doğruların arasındaki açılar değişmiyor. A açısı sabit, B açısı sabit. Sadece değişen kısım ne? Konumları. Doğal olarak klasik doğruda açı bilgileriyle bu işi halledebiliriz. Nasıl? M harfine benzetebiliriz, M kuralına. O zaman ben bu mavi açıya alfa diyeyim şöyle. Alfa dedikten sonra toplamları 80'e eşit olacak M kuralı. Demek ki şuradaki maviye boyadığım açı da 80 eksi alfa olur. Devamında 70'i de şöyle kullanacağım. Yöndeş açılar eşittir 70 ise tabii ki 70 derece olacak. O zaman 150 eksi alfa olacak buradaki ikinci açı. Yerlerine yazalım artık. 150 eksi alfa. Sonra burası da alfa. Yine M kuralından bu ikisinin toplamı dışarıya eşit oldu. 150 derece geldi C şıkkı.